Şu kız ya sabahtan beri saçma bir şekilde yürüyor. Biçin ucu gözükte. Burger King gördük. Küçücük menüsünden aldık, yedik. Şimdi tekrar rezervasyonumuza gidip bir daha yemek yiyeceğiz. Selam, yepyeni bir günün akşamından merhaba. Dün gece en son A V M'deydik ve Dubai'de ev problemi çok fazla var. Diğer çıktığımız eve bir daha geri dönmemek istediğimiz için birkaç yanlış ev kiralaması yaşadık. Yanlış bilgilerle beraber birkaç yere paramız gönderildi. Airbnb'den iade ettik. Tabii bekliyoruz onu ama sonuç olarak ödemiş olduk. Son arabada falan uyuyacağız sanıyorduk ama son anda bulduğumuz bir eve gelmiş ve kalmış bulunmaktayız. Downtown'dayız. Downtown'ın Damaklar bölgesi diye bir yer var. Böyle Damak diye bir site var. Business Bay diye geçiyor bunlar. Onların olduğu bir bölgedeyiz. Yani Dubai Mall beş dakika falan. Şimdi balkondayım, hazırlandım. Tek sıkıntı evde ayna yok. Ev sahibinden istedik. Yarın getirecek. Burada bir hafta kalıyoruz gözüküyor. Evet bakın balkondayım şu an. Hazırlandım. Dışarı çıkıyoruz. Üç kattır otopark geziyoruz. Arabayı bulamadık. Gece aceleyle geldik. Arabayı bıraktık. En alt katlardan başlayıp bütün otoparkı gezdik. Bu son üçüncü katımız. Şimdi çıktık. Hem bir arkadaşımızla görüşeceğiz. Ama trafikte takılı kaldık. Hem de biraz bir şeyler yiyip içelim dedik. Sabahtan beri evdeydik.
I can't seem to look away. I'm hanging on what you say. I wanna know you.
Bak şimdi Azerice dinleyin.
Hə, gəldi, dedim amma oranın hostesləri dedim sən kimi geyinib. <laughs> Girmək istəmirdi içəri. Girmək istəmirdi içəri. O şimdi gəldi də içəri oturdu yanımda.
Çok tatlı. Şive çok iyi. Bitti. Troll'dayız. Şimdi sahilde bir kafeye geldik arkadaşlarımla. Burası Arap kafesiymiş ama güzelmiş. Selam. Burayı bayağı <laughs> ihmal ettim sanırım. Unutuyorum ara ara. Tekrar Oasis A V M'ye geldik. Araba kiraladığım yere. Buradan arabayı uzatma kararı aldık gideceğimiz güne kadar. Bu arada dönüş biletlerimizi de aldık. Dönüşümüze kadar arabayı kiraladık, uzattık ve havalimanına teslim edeceğimizi söyledik. Bizim binanın terasına çıktım. Burada çocuk parkı var. Burada da bar gibi, içeride kafe gibi bir şey var. Böyleli. Bizimki bu tarafa bakıyor da şurası S L S Otel'in orası. Karşımızdaki uzun bina. Bu tarafta downtown'u görüyor direkt.
Kanal manzara. Burada satranç var. Şurası havuz kısmı. Çok güzel locaları bile var. Spor aletleri var. Burası spor salonu bu arada, iç taraf. Ay çok iyi ya. Çok sevdim sosyal alanını. Umarım gittiğimde çekebilirim ama şu an kulübe gidiyoruz.
Just so I can flex, take the app out the mall. Walk with the set, take the app out your bra. Now she can't go back.
Çok dağınık ama bakmayın. Şimdi kahvaltı hazırladım. Bakın patates kızartması çok özledik. Böyle burada bir tane şey var. Peynir. Burada da avokadolu, domatesli bir salata gibi içinde birkaç baharat var. Bazlama yaptım <laughs> en güzel. Ve Nutella. Böyle. Burada kahvaltıyı çok özlemişiz. Türk kahvaltısını. Bunlardan yapayım dedim. Selam. Biz yine bir mekana geldik. Şimdi gemide bu mekan. Kulüp ama çok güzel gözüküyor. Kulübe geldik ama çok güzel girişi. Şu an yanımızda şurası bir gemi. Ve geminin üst katında.
Birazdan çekeceğim.
Ay biz geldik. Ah ayağım. Evet, burada şu mavi yere çıkacağız.
They don't know, so that man have to roll the school.
Ay çıktık. Hayatımda ilk defa İngilizce sarhoş oldum. <laughs> İngilizce konuşmak zorunda. Şu kız ya sabahtan beri saçma bir şekilde yürüyor. Bak <laughs> ayağına bak. Ay kıyamam ya. Günaydın. Ta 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 tam. Nazlı ile ben şimdi bir işbirliği için gidiyoruz. Ve bu işbirliği <laughs> beach'te. Yüzerek işbirliği yapacağız. Evet, geldiğimiz otel Sofitel Otel. Palm'ın içindeki, en ucundaki. Ay dışarı çıktık, çok güzel. Yan taraf şey, otelin kafesi. Bu tarafta da havuz var ama gözükmüyor şu an. Biz beach tarafına çıkıyoruz. Ay çok güzel. Hava burada sanki artı artı daha sıcak. Bu tarafta bizim downtown tarafı o kadar değildi. Bu otelin bir de private villaları varmış. Şimdi onların yanından geçiyoruz böyle. Şu an beach'e geldik. Beach'in ucu gözüktü. <laughs> Beach'in ucu gözüktü.
Evet, geldik beach'imize. Korkum ne biliyor musunuz? Sıcak, o kadar sıcak ki. Yüzümüz böyle akacak, vücudumuz da akıp gideceğiz <laughs> sanıyorum. Eridik. Bayağı sıcakmış buranın sıcağı.
That was a good idea.
O kadar mayışmışız ki. Sabahtan beri böyle yatış modundayım. Ara ara kalktım geldim. Evet, kalkıp şimdi şeye saç ördürtmeye gideceğiz. Şimdi burada saçlarımız örülecek bizim de. Acıdan ağlayacağım neredeyse. Saçlarım örülüyor. Evet, artık buraya veda ediyoruz. Klubumuz bitti. <laughs> Biz de bittik, yorulduk. Şimdi bir restorana gideceğiz yemek yemeye. O da buraya yakın zaten ama önce bir duş alanı arıyoruz. Bulamadık hala. Yani zaten komple girmedik. Yarım girdik suya. Yine de rahat edemedik. Üstümüzü değiştirelim istiyoruz. Arabaya gidiyoruz. Şimdi arabada kıyafetler. Oradan değiştirip geçeceğiz. Biz biraz önce bir yere rezervasyon yaptırdık. Palm'da yine. Demiştim ya yemek yemeye gideceğiz diye. O arada benzin bitiyordu. Yakıt almaya gittik. Yakıt alırken Burger King gördük. Küçücük menüsünden aldık, yedik. Şimdi tekrar rezervasyonumuza gidip bir daha yemek yiyeceğiz. Karnımız çok şiş ama ne yapacağız bilmiyorum. Geldik rezervasyon yerine. Öyle bir mekana geldik ki çok tatlı ama erken geldik yine. Yani saat ondaysa rezervasyonumuz onda ondan yarım saat önce falan geliyoruz. Bayağı boş şu an. Zaten burada etkinlik vardı. Etkinlik de saat on bir gibi başlıyormuş. O yüzden bekliyoruz. Burada sürekli yeni Rus lezzetleri deniyoruz. Bakın. Ne olduğu hakkında bir bilgim yok. Yiyip bakacağım. Biraz önce gelenler çok iyiydi ama adını bilmiyorum. Size biraz mekanı göstereyim. O sırada çok şık. Palm Jumeirah'da. Bizim kızlar geldi. Birazdan başlayacakmış ama yani müzik başlayacak.
Eve geldik. Kafamız çok ağrıyor. Üzülerek saçlarımızı şimdi açacağız. Çok üzgünüm. Keşke açmasak. Güzeldi. Ama açacağız. Çok sıkı ördü ya. Taş gibi. Kafamızın eti acıyor. Bir de yorulduk. Selam. Selam, selam, selam. Yüzüme bakar mısın? Ne kadar çökmüşüm. Dün alkol alıp yattım. Uyuduktan sonra bir uyandım, böyle göz altlarım simsiyah. Bugün de hava bakın o kadar kapalı ki. Aldığım sitenin havuzuna geldim de. Ben çok önyargılıydım. Buradaki işte havuzlar böyle soğuktur, hava soğuk olunca falan diye de. Su kaynıyor. Havuzu ısıtmışlar ama hava buz gibi şu an. Ve arkamda bir şey fark ettim. Nerede? Şurada Burj Khalifa varmış. Bakın burada. Tam burada. Burj Khalifa manzaralı. Havuzum varmış benim, hem de sonsuzluğa uzanan. Hava soğuk diye büyük ihtimalle havuzda bir tek ben varım. Kimse yok. O Bir sürü fotoğraf, video çektim. Elimde bir tane gimbal var. Gimbal'ın da Bluetooth kumandası var. Tamam mı? Böyle şuraya bir yere sabitliyorum. Telefon zaten su geçirmiyor. Gimbal'ın da elektronik kısmı suya değmiyor. Ay çok güzel fotoğraflar çektim. <laughs> Kendi kendime aşırı verimli oldu böyle aşırı. Bugün benim Dubai'de yirminci günüm falan mı bilmiyorum. Bu arada bu sitede kalıyoruz. Ben size şöyle göstereyim. En son size bu siteyle alakalı hiçbir bilgi anlatmadığımı fark ettim. Umarım sesim iyi geliyordur. Bu evle alakalı size bilgi vereyim. Downtown'da ve ev güzel, okey ama bir artı sıfır stüdyo. Zaten size göstermedim mi? Gö- yarım yamalak gösterdim galiba evi. Evi son anda bulduk biliyorsunuz. Ev, evlerle alakalı çok problem yaşadım ve bundan dolayı da bayağı stres olduk. Hatta dönmeyi düşündük Türkiye'ye. Yani buraya bir şekilde tutunmaya çalıştık ama bizim geldiğimiz dönemle mi alakalı yoksa hep mi böyle bilmiyorum ama Dubai'de ciddi bir ev sıkıntısı var. Yani ev bulunamıyor. Dubai Mall'un otoparkında ev bakacağımızı söylemiştim. Ve o an evimiz yoktu. Kalacak hiçbir yer bulamıyoruz. Ee, olanların hepsi çöl tarafında, yani çok uzak şehir merkezinden, hiçbir işimiz gücümüzü yapamayacak durumda oluyoruz. Gece Airbnb yeniliyorum. Nazlı bana diyor ki Yeşim diyor otoparkta bekliyoruz. Yorgunluktan ölüyoruz. Ya, uçak biletimizi al dönelim Türkiye'ye. Hani böyle olmaz. İlk uçakla dönelim. Ben de diyorum ki <laughs> olmaz. Bende şey var böyle. Her zaman olmuyor ama bazen olabiliyor. Bir şeyden vazgeçersem onda ömür boyu böyle hayatım boyunca başarısız olduğumu varsayacağımı düşünüyorum. Dubai'den o an orada vazgeçmiş olsaydım Yani tahmin etmiyorum bir daha geleceğimi. Hatta gelmek bile istemezdim. Yani benim için kötü bir anı olarak kalacaktı. Ben o an inatla Naslı bekle, halledeceğiz de Naslı çok çabuk modunu düşürebilen bir insan. Yani ben moralimiz bozukken, hani kötü bir durum yaşadığımızda hem onu hem kendimi toplamak zorundayım. Kendimi unutuyorum, onu toplayıp ondan sonra onu topladıktan sonra ben de otomatik iyi hissediyorum ama yani bu her zaman kolay bir şey olmuyor. Neyse, o gün vazgeçmedik ve Airbnb'den son anda bütün ev sahiplerine mesaj atıyorum. Bu arada korkum şeydi, diğer ev, hani evi kiraladık da kapıda kaldık ya, adam ev müsait değil diyor. Evin parasını ödedik ama. Ondan sonra iade edilecek ama on beş gün sonra ediliyor ve biz ona bir para, para bağlıyoruz. Bir de ciddi paralar burada, hani şey de değil, uygun da değil yani T L ile ödeme yaptığımız için. O yüzden neredeyse bir aylık ev parasına biz bir haftalık ev parası ödedik burada. Buradaki fiyatlara göre. Ama mecbur yani, daha uygun yok. Ay kafam üşüdü. Ha, o gün işte, e, ev sahiplerine mesaj atıyorum. Bu evin sahibi pıt diye cevap verdi. Burası da yeni açılmış. Yani yeni yapılmış. Yarı böyle rezidans, yarı işte günlük apart daire gibi bir yermiş. Ama, e, buradaki çoğu yer zaten böyle günlük kiralık olabiliyor. Airbnb'den veriliyor. Bunlardan bulduk. Ondan sonra adam pıt cevap verdi şansımıza. Ben de hemen yazdım, dedim ki hemen gelsek kabul edebiliyor musunuz bu gece girişli? Çünkü birçoğu yarın gelin diyor. Hani şu an gelemeyiz vesaire, kapıyı açamayız. Bir de burada aklınızda bulunsun, kolay giriş sistemi var böyle. Kutulu giriş sistemi deniliyor galiba. Direkt, e, güvenlikli bir yer olduğu için Dubai, direkt insanlar burada kapılarını kilitlemeden çıkıyorlar falan. Bu evi bir haftalık kiraladık biz. Bir haftalığına da yani burada fiyat vermek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama şu an yani, e, en zor, e, zamanımız olduğu için hani açıkçası ucuz pahalı bakmadan biz direkt burayı kabul ettik. Çünkü ortada kalacaktık o gün. Hatta <laughs> neredeyse dibini sıyırdık bütün paramızın diyebilirim. Yani evlere o kadar çok paramız gitti ki burada. E, son atışı yaptım bu eve girerek <laughs> öyle diyeyim. Buraya bir haftalık on altı bin lira verdik galiba. Ondan sonra aynen on altı bin, on beş küsürdü galiba. Buradan sonra da Abu Dhabi'ye geçmeyi planlıyoruz. İşte Abu Dhabi'de de hem işbirliği aldığım bir yer var. Bir otelle bir gün anlaştık. Reklam tanıtımını yapacağım oranın. Görürsünüz zaten, vlogumda göstereceğim. Bir başka yer daha var. Onda da iş için görüşmeye gideceğiz. Eğer olursa orada uzun kalacağız. Yani uzun dediğimde dört gün falan kalırız en fazla. Oradan sonra zaten dönüş Türkiye'ye. Çünkü turistik vizemiz bitiyor. otuz günlük almıştım ben.
O bittikten sonra döneriz ve döndükten sonra artık freelance vize konusunda araştırmalara başladım. Artık onu yapabilirsem freelance vizeyle buraya geleceğim. Yani size bu süreci zaten anlatıyor olacağım. Belki gelirim, belki gelmem bilmiyorum ama gelmeyi düşünüyorum. Yani burada yaşamayı düşünüyorum artık. Yani o konuyu tam detaylı bilmediğim için freelance vizeyi ben de araştırıyorum. Çünkü benim işim biliyorsunuz freelance olarak yapılabiliyor. Ee, sosyal medya yönetimi, aynı zamanda sosyal medya reklam tanıtım olarak devam ediyorum. Belki biliyorsunuzdur, İstanbul'da benim kendi ajansım var. Influencer Marketing. Aynı zamanda sosyal medya management, yani so- sosyal medya yönetimi. Firmaların sosyal medyalarını hem yöneten bir ekibim var, hem de aynı zamanda kendim e, bir markalaşmaya çalışıyorum. Yani bu da işte Instagram'da, YouTube'da beni gördüğünüz kadarıyla reklam, tanıtım, işte Trendyol işbirlikleri ya da işte örnek veriyorum bir restoransın, bir kıyafet markasısın, mesaj atıyorsun, işte işbirliği yapmak istiyoruz, şartları konuşuyoruz vesaire. Anlaşırsak tanıtım yapıyoruz, beraber karşılıklı win-win yapıyoruz yani böyle bu sistem işte. Aynı şekilde Dubai'de devam etmek istiyorum. Çünkü burası biliyorsunuz yani sosyal medyayla dönen bir ülke. Ondan dolayı sosyal medya burada çok aktif kullanılıyor ve çok da ekmeğini yenildiğini düşünüyorum. Eğer tutunabilirsem bu dalda tutunacağım. Tutunamazsam zaten e, çeker giderim yani. Türkiye zaten benim. <laughs> Yani Türkiye kendi ülkem sonuç olarak. Orada evim hala duruyor. Ayda bir mutlaka gidip geleceğim. Belki ayda bir bir hafta Türkiye'de olacağım. Üç hafta burada olacağım. Bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ama böyle planlarım var işte. Yani burada da geldiğimden beri birkaç işbirliği alınca açıkçası motive oldum. Çünkü sonuç olarak burada kimseyi tanımıyordum. Geldim. Ee, evet karşıma böyle iyi insanlar da çıktı. Böyle zaman çalmaya çalışan insanlar da çıktı ama bir şekilde nasıl işlendiğini gördüm buradaki olayların ve gayet kolay geldi bana. Türkiye'den daha basit geldi hatta ama biraz çene, biraz İngilizce, biraz da şans. Yani ben e, doğduğumdan beri sürekli diyorum ki gerçekten herhangi bir olayda da bir şekilde çıkabiliyorum ve aynı zamanda çok şanslı olduğuma inanıyorum. Belki buna inandığım için böyleyim. Belki de şanslıyım gerçekten ama şanslıyım yani ben. Hani gittiğim yerde tutunabiliyorum. Bir de yay burcuyum. Ondan dolayı belki de yani insan ilişkilerim iyi. Konuşmayı seviyorum. Tatlışım biraz hani öyle kendimi övmek için demiyorum ama yani böyle e, yeni biriyle tanıştığımda hani hiçbir art niyet olmadan gittiğim için belki de biraz da e, bazı konularda <laughs> safsalak olduğum için Yani ya diyorlar ki bu işte kolay kandırılır, hani bu saf, ya da diyorlar ki hani iyi bir insan, belki de kötü bir insan, bilmiyorum ama yani genelde karşıma pozitif olum, olumlamalarından dolayı mı bilmiyorum ama hep iyi insanlar çıkıyor. Çok şükür, çok teşekkür ederim. <laughs> Bu durumdan dolayı çok mutluyum ve memnunum. Bir yanım Amerika'da da yaşamayı istiyordu. Burası da gördüğüm kadarıyla Amerika'nın kopyası, birebir aynı. Yani burada yaşayan Amerika'da da yaşar, Amerika'da yaşayan burada da yaşar. Buranın tek farkı Amerika'da da çok lüks var ama burada aşırı lüks var. Yani burada lüks yaşamak zorunda hissediyorsun, anladın mı? Hani insanlar o kadar e, buna endeksliyor ki seni. Yani buna kaptırıp gidiyorsun kendini ve bu benim hoşuma giden bir şey bu arada. Yani e, bir şekilde hayatımı kaliteli e, yaşamayı isterim vesaire. Bunu kim istemez diyeceksiniz ama bazı insanlar olduğu durumdan hiçbir şekilde çaba göstermeyip adım atmıyorlar ve ben buna gerçekten sinir oluyorum. Yani biz ağaç değiliz, niye sabit kalalım? Ben burada belki üç beş ay yaşarım, buradan da sıkılırım, bilmiyorum. Gerçekten imkanım olduğu sürece, şu beynim çalıştığı sürece bir şekilde bir yerlerde tutunacağıma inanıyorum. O yüzden yani gözünüzde büyütmeyin. Benim gözümde çok büyüyordu. Yani gerçekten çok büyüyordu. Ama e, bir kere bir adım atınca, devamı geldiğinde görünce wow oluyorsun. Ya bu kadar kolay mıydı falan. Mesela şu havuza girmek, biraz önce sabahtan beri şurada edit yapıyorum, oturuyorum, tamam mı? Hani dedim ki güneş çıksın, güneşleneyim sadece. Havuza girme gibi bir aklımda hiçbir fikir yoktu. Zaten soğuktur diyorum. Bir baktım esmeye başladı. O arada edite dalmışım. E ne yapayım? Kalkıp gideyim bari dedim. Sonra o arada kalkıp gideyim derken dedim ki dur bir ya. Ayağını değdir bakayım suya. Ayağımı bir değdirdim. Aman Allah'ım, o kadar sıcak ki, o kadar güzel ki şimdi çıkmak istemiyorum. Yani sabaha kadar burada durabilirim. Hayat da böyle gerçekten. Bunun gibi yani bir kere ayağını değdirdiğinde şu havuza onun sıcaklığını görüyorsun. Aslında korktuğun kadar olmadığını görüyorsun ve giriyorsun. Yani hayatta böyle, hayata da girin arkadaşlar. Ayağınızı önce bir değdirin minik bir adımla. Sonra girin, tamam mı? Ay şu göz altlarımla konuştum ya bu kadar, neyse. Şimdi ben gidiyorum. Yukarı çıkacağım. Oh, omuzlarım üşümüş. O dışarıda kalmıştım. Bir duşumu alayım şimdi. Ondan sonra çıkayım. Dostum sen biliyor. Bugün Dubai'de yaşayacak. Siz de yaşamak istiyor. O zaman siz araştıracak. Gelecek. Okey. Siz bana sormak istiyor soru. Yorumlara yazıyor. Okey. Ben de size cevap veriyor. Instagram'dan da takip ediyor. Buraya bırak.
Bıraksın beni sağa sola bir yere. Instagram'dan beni takip ediyor. Ondan sonra ben sizle bilgi veriyor. Kendi bildiğim kadarını öğretiyor size. Siz de eğer biliyor bana da öğretin. <laughs> Okey. Ay. Hadi çıkıyorum havuzdan. Görüşmek üzere. Şimdilik.
Bakar mısınız? Yüzü ne kadar kalın. Benim çekirdeğimden az azdan alıp yiyip oturuyor burada. <laughs> Küçücük kaldı. <laughs> Yavaş yavaştan bir sürü bitirmiş.